Merhaba arkadaşlar, İkili Bomba'dan ben İbrahim. Bugün PvP serverinde takılmacalara devam ediyoruz. Birinci bölüm ve yanında Berat var. Hoş geldin Berat. Oğlum konuşsana.
Merhaba beyler. Kanki beyler kanala uzun süre yoktu. Özür dileriz. İbrahim şehir dışına çıkmıştı.
Evet.
Biz de dedik ki direkt geri gelmez bir video çekelim dedik. O da PvP olsun. Tamam dedim. Sonra çekiyoruz işte.
Kanki bana geçtim biliyor musun?
Kanki ona saldırak ona. Abanayım ona. Sen diğerine git. Gel buraya beyler.
Burada iki kişiyi de alıyorum kanka ben. Öldün değil mi? Adamları kesiyorum. Kanka ikisini de kesiyorum. Ne ölmez şey çıktı bu adam be. Ana neden böyle oynuyorum lan ben bugün? Ay.
Lan benim kankime mi çarp?
Ya
Kanki adamı öldürüyor.
öbür adam öldürdüm, bu da arkadan geldi lan. Kanki gel sen de PvP atak.
Kanki adamı öldürdüm.
Gel hadi gel, neredesin?
Kanki gel.
Aha go.
Hayır. Bir dakika, bir dakika bekle, bir dakika, bir dakika.
Sesin çok kötü geliyor.
Kanki vursana.
Ana ananın. G G G G G G G G.
Bekle kanki, geliyorum oraya, geliyorum. Bekle beni.
Canım az.
Bekle, sen kime yamuk yaptığının farkında mısın?
Canım az. Ama olsun gel yine alırım bebeğim. Amına koyayım bebeğe bak, daha nereden vurdu.
Uy.
Oy. Lan oğlum benim.
Gel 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 gel.
Benim canım azdı oğlum. Hayır.
Hadi bir Katniss.
Hayır. Bir oka giderim.
Katniss.
Canın azdı lan.
Evet. Gördünüz mü Katniss'ı?
Olsun lan, 1-1.
Kanki kaç dakika oldu?
1-1. 1-1.
Video kaç dakika oldu?
Daha 2.40. Kanki arkamdan adam geliyor.
Tamam.
Gel ona bak. Dur ben onu alacağım. Gel lan. Gel korkak durdu. Gel lan. Oo!
Bir saniye arkamdan adam geliyordu, adam var.
Anır mı o?
Go. Amına. Oğlum bitsin ya, bitsin.
O önceki videoyu hatırlatırım.
Öyle bir video olmadı ki.
Koymadınız. Değil mi Ceska Bey? Değil mi lan İbrahim?
Yo. Hayır, bir yoka giderim. Y 2-1.
Yana mal yakar. Yakıyor lan sen anca.
Hadi lan çakmayı kullanıyorum dedim, gördün mü?
O şuradaki kanki şuradaki yapılı da al. Gel şimdi. Bir dakika bir dakika.
Oy! Ne vuruyorum?
Ayarlaması yapayım.
Hayır, adam geldi. Oha kanka gel adamı kesek. Daha ona.
Şahit bro. Nerede lan adam?
Adamı göremiyorum.
Wow. Kanki ananı yanıyordum az kalsın. Kankimin kanını yerde bırakma. Ulan ça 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 ça. Gel lan buraya. Gel lan.
Geliyorum.
Kankimin kanını yerde bırakma lan.
Geliyorum Berat, bekle.
Çat.
Kanki biraz sakin ol ya.
Çat.
Öldün değil mi?
Kestim. Kanki adamı. Kankimin kanını yerde bırakmam demiştim.
Çekil lan kanki, çekil.
Kankimin kanını.
Kanki bana geçiriyorsun.
Kanki kanını yerde.
Oha sen değil misin lan bu? Ben gene buna vurmuyorum. Amına koyayım adamın.
Neredesiniz lan? Neredesiniz oğlum?
Kanki gel başka bir yere gidelim. Gel gel. Öl de gel.
Titriyorsunuz bana oruçlu oruçlu. Beyler bu arada oruç tutuyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar beyler.
Aynen. Ramazan içinde video çekemedik. Oha adam bir sokuyor.
Bebe nereye gittiyse artık Ramazan'da. Ready?
Göt gezdirmeye gittim.
Are you ready? Kanki misafirliğe sen niye gittin de gelmedin o kadar?
Kanki gel gel. Gel öl gel bak. Spawn'a gel. Kanki bak spawn'a gel.
Adamın yarım kalbi kaldı, öldüremedim.
Kanki spawn'a gel.
Herhalde yarım kalp.
Sen de gizli bir yere gideceğiz. Orada PvP atacağız.
Arkadaşlar bu arada hiç hack yok, serverda hack
Kanki sesin çok fena geliyor. Arkadaşlar özür dileriz. Bugün böyle bir şeyler var sesi.
ama kirara kullanamıyorlar. Bir sürü makro var. Çünkü kirara şeyi var. Nasıl desem?
Ana beyler bayanlar bende lag oldu.
Alev alev yanısın.
Berat! Ya arkadaşlar özür dileriz. Bugün böyle bir şeyler var ya. Bak çağrı düştüm. Çağrı düştüm. Ya Berat'ın interneti mi gitti yoksa? Evet arkadaşlar, Berat'ın TTNet'i miydi lan? Neyliydi o? Ah, TTNet mi neyse pardon. Gücünü gösterdi işte. Berat Skype'tan düştü arkadaşlar. Bir kez daha deneyeyim. Dur bir saniye. Of ya. Çağrıdan düştü Berat. Ya şu anda açmıyor. Neden açmıyor?
Beyler ne oldu?
Bilmiyorum kanki, senin internetin gitti. Hadi spawn'a
Kanki. Yo. Videoyu çekiyorsun değil mi lan?
çekiyorum. Hadi spawn'a gel, öl de gel, bir yere gideceğiz kanka.
Kanki hala videoda.
Spawn'a gel.
Kanki adam kesiyorum şu an. Hayır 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 kestim.
Adamı siktir et.
O, kanki coşturuyorum. Serverda birinci olacağım lan neredeyse.
Aa. Pikalil. Pikalil. Çekil lan, seni gördüm, çekil. Oha bebeğe bak, makro açmış.
Ne mahrası lan yalancı pislik. Adam dalıyor arkamda.
Yalancı pislik diyor. Nerede lan adam, göster.
Aha ama yanında bir sürü adam var bana makro diyor.
Adam mı lan onlar?
Bak öyle. Vay güzel laftı amına.
<laughs> Hadi gel yanıma. Aa, adam geldi. Adam mısınız lan siz amına koyayım. <laughs> Diyorsun orada, ah ok sıkıyor piç. Pardon beyler, küfrettim.
Piç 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 piç. Come on go piç.
Bir kalp. Bir kalp. Oh sıkma piç, yarım kalp. Oh. Götüme soktu. Kanka sen gelmeyeceksin galiba PvP atmak için.
Hop. Ne?
Sen PvP atacak mıyız biz seninle?
Evet.
Hadi arkana dön. Arkanda bir sürü piç var, söylemek istiyorum. Kanka senin eşyaların kırılmış ya.
Geberdim.
Bak git yeni eşya al.
Nereden alıyoruz?
<laughs> Dur ölüyorum. <laughs> Öldürün la beni. Öldür la.
Nereden alıyoruz?
Dur geliyorum. Öldür la beni. Öldür.
Kanki geleyim öldüreyim mi seni?
Dur öldürmesin beni. Başkası öldürüyor. Öldürün la. Kanka son bir dakika. Kanka gel yanıma. Amına kodumu niye atıyorsun? Seni ben öldüreceğim Pikalil. Piço.
Videoyu bitirelim mi?
Seni öldürmeden bırakmayacağım Pikalil. Ben öldürdüm.
Kanki hadi videoyu bitirelim mi burada?
Amına koyayım böyle video.
Yoksa yarım saniye daha mı?
Hadi arkadaşlar biz burada video biter.
Bekle yanıma gel lan, yanıma gel lan.
Lan gel spawn'a gel.
Yanıma gel.
Spawn'a gel.
Arkadaşlar biraz kısa oldu video çünkü bir dakika.
Ah.
Bir dakika.
Şey ya, Ceskal yani İbrahim bir yere gidecekmiş. Camiye mi ne gidecekmiş bebe mümin. Evet beyler, kanki videoyu şöyle bitirelim. Gel yanıma. Kanki gel yanıma. Evet beyler, ikili bombanın bir yeni PvP sorununun daha sonuna geldik. Yeni serinin bir bölümün daha sonuna geldik. Şöyle yap kanki. Tamam öyle yap. Beyler yeni bir bölümün <laughs> sonuna daha geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, iyi günler.